Bir tanesi.
Süper.
Evet. Neler konuşacağız? Ne yapalım? Nereden başlayalım?
Vallahi şimdi biliyorsun bulunduğumuz ortam pandemi.
Evet.
İstersen oradan başlayalım. Hani onun işletmeye olan etkileri, çalışanlara olan etkisi, hatta devlete olan etkisi diye çok önemli bir süreçten geçiyoruz.
Evet. Olan etkisi. Tabii. Evet.
Ben biraz girizgah yaparsam, şimdi İtalya biliyorsun baştan, evet İtalya baştan çok kötüydü.
Lütfen. Ne oldu oralarda? Hı.
Bu açıkçası devlet de biz de hazırlıksızdık. Hani içinde oluyor bu olay, buraya gelmeyecek gibi düşünüyorduk. Neyse onları çok fazla anlatmaya gerek yok. Zaten herkes biliyor.
Bitti.
Ama işletme açısından bu bir şok etkisi yarattı.
Evet.
Çünkü baştan ofislere sadece yüzde yirmi beşi e, gelmesin, yetmiş beşi gelsin dendi.
Evet.
<laughs> Bir hafta sonra o karar yüzde elliye indi. Bir hafta sonra yüzde yirmi beşe, sonra kimse gelmesin dendi.
Evet.
Çünkü çok hızlı yayıldı. Tabii bu neyi getiriyor? İşletmeye baktığın zaman aslında I T yani bilgi işlem altyapısının bütçede çok büyük bir yer alması gerektiğini öğretti bir kere.
Öğretti.
Kesinlikle öğretti. Bütün işletmelere öğretti.
Yaşayarak öğrendiler.
Kesinlikle. Ee, bana sorarsan iki senede yapılacak şeyler iki ayda yapıldı.
Yapıldı.
Laptoplar alındı, altyapılar değiştirildi, V P N hatları değişti, hepsi yapıldı. Çünkü başka türlü çalışma imkanımız yoktu. Bir bu çok önemli bence şirket açısından. İkinci önemli konu, şirket ilk defa sanal ortama taşındı.
Hmm.
Yani şubeler tabii hariç diyeceğim banka olduğu için, ama şubelerde de yine zaten çok az insan bulundurma, müşterilerin randevuyla gelmesi.
Evet. Evet. Evet.
Eskiden öyle değildi.
Değil.
Eskiden kapıyı açıp giriyordun.
Giriyor. Mesai saati içinde istediğin gibi.
Şimdi evet, aynen.
Evet.
E, birdenbire bunu kontrol edebilecek software'ler piyasaya çıkmaya başladı. Nasıl kontrol edebilirsin falan diye. Dün bunlara işte ya olmasa da olur diyen işletmeler bugün ama bu elzem hale geldi diye o değişimi yapmak zorunda kaldılar.
Hı. Evet. Evet.
Onun dışında bence e, yönetim tarzı değişiyor şirketlerde.
Hmm.
E, yönetim tarzına baktığın zaman eskiden gördüğümüzü yönetiyorduk. Yani koridordakini yönetiyorduk.
Evet. Evet.
Bir şeyi söylediğimizde insanlar anlamazsa çıkıp izah ediyorduk. E şimdi ya o <laughs> aynen iş yıkıyorduk.
Ya, yakaladığımıza işi yüklüyorduk. <laughs>
Şimdi öyle değil. Bir ortam var sanal.
Evet. Evet.
Orada bir şey söylüyorsun.
Evet.
İkinci ortamın e-mail veya WhatsApp.
WhatsApp, evet.
Kimseyi görmüyorsun.
Evet.
E böyle bir ortamda nasıl yöneteceksin? Onun bence algılanması lazım.
Yeni bir, evet.
Yeni bir şey haline dönüşüyor. Ve bence bu pek bir yere de gitmeyecek.